Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere slayt gösterisi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bugüne kadar görmüş olduğumuz derslerde, e, anlatımlarda, e, menülerde ekle menüsü, tasarım menüsü, geçişler, animasyonlar menüsünde nasıl yapılır onları anlattım. Ve onların üzerinden de küçük bir şekilde geçerek e, slayt gösterisinde başlatacağım ve slayt gösterisinde ince püf noktaları teker teker sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce e, slayt gösterisi oluşturabilmek için bir slayt yapmak gerekiyor. Bunun için sayfamızı bir düzenleme isteği duydum şu anda. Şöyle bir yaptım. Şimdi PowerPoint öğreniyorum yazıyorum. Altına da madde imleri yapmak istiyorum. Madde imlerini de nereden yapıyorduk? Şurada zaten otomatik şu anda nokta madde imi seçili ama ben bunu tik olarak yapmak istiyorum. Evet, burada da şimdi e, PowerPoint öğreniyorum da hangi menüler var onları teker teker alt alta yazacağım. Giriş, ekle, tasarım, geçişler, animasyonlar ve slayt gösterisi. Bunları yazdım. Yazdıktan sonra e, ben slaytımı tasarımını da değiştirmek istiyorum. Tasarımını değiştirebilmek için tasarım menüsüne gelmemiz gerekiyor. Adı üstünde. Şöyle herhangi birini seçelim. Çok fazla görünümü de bozulmadan. Mesela şu güzel, hoş duruyor şu anda. Evet, e, ben istiyorum ki şu anda PowerPoint öğreniyorum yazısının farklı bir renkte olmasını. Çünkü bu başlık farklı bir renk olsun. Şöyle C T R L A yaptım, seçili hale getirdim. Sonra girişi tıkladım. Tıkladıktan sonra rengi şöyle kırmızı olarak değiştirdim. Rengini değiştirdikten sonra bunlara ben efekt vermek istiyorum. Ya da e, animasyon vermek istiyorum. İlk önce PowerPoint öğreniyorum'a seçili hale getirdim. Başlık olduğu için Şöyle düz bir şey olsun hemen. Evet, solarak olması daha iyi. Bunu ben zamanlamayla yapmak istiyorum. Şöyle bir yetmiş beş yeterli. İstiyorum ki sayfa açıldığında sayfayla birlikte gelsin. Öncekiyle birlikte yaptım. Ardından giriş kısmına geliyorum. Giriş kısmında da ekle, tasarım, geçişler, animasyonlar, slide gösterisi. Şu an ben bir sunum yapacağım. Ee, sunumumuzda ilk önce tıklamayla geçişi göstereceğim. Ardından otomatik geçiş yapacağım. İlk önce tıklamayla yapmak istiyorum. Girişe tıklıyorum. Animasyonlar, pardon, tıkladım. İçeri kaydır yaptım. Sürenin de bir nokta elli bir nokta yetmiş beş olması daha iyi. Tekrar ekleye tıklıyorum. Ekleye de içeriği kaydır diyorum. Süre olarak onda da bir nokta yetmiş beş olmasını istiyorum. Tasarım ve böyle hepsine sıra sıra arkadaşlar yapıyoruz. Tekrar içeri kaydır. Geçişler. Gene tıklatınca, pardon, içeri kaydır. Evet arkadaşlar, şimdi slaytımızı şöyle kaba taslak bir oluşturdum. Şimdi slayt gösterisini başlatabilmek için alt tarafta slayt gösterisi sekmemiz vardır. Ya da ön izleme de diyebilirim. Buradan da görebiliyorum zaten ön izlemede. Evet, burada ön izlemede kendi otomatikman şu anda geçiş yaptı. Ben slayt gösterisini de göstereyim. PowerPoint öğreniyorum dedi. Tıklıyorum. İmlecimle giriş. Bir daha tıklıyorum. Ekle. Bir daha tıklıyorum. Tasarım. Bir daha tıklıyorum. Geçişler.
animasyonlar ve slayt gösterisi. Yani arkadaşlar geçişler arasında bir nokta yetmiş beş saniye var. Sırayla tıklayarak geç, geç, geçebiliyoruz. Ama ben istiyorum ki slaytımda geçişler otomatik olarak olsun. Çünkü ben bir sunum yapacağım topluluk önünde. Bunun da orada dinlenmek, e, dinlenmek için böyle bir geçişin olsun. Orada bir on saniyede on beş saniyede olsa e, benim nefes almamı sağlaması için bunu yapabilmem, bunu yapabilmeliyim orada. E, şimdi tekrardan girişin üzerine tıklıyorum. Öncekinden sonra diyorum. Arada da bir nokta yetmiş beş saniye var. Ben buna yükseltiyorum, iki saniye olsun. Ekleye geldim. iki saniye yaptım. Öncekinden sonra, öncekinden sonra iki saniye, öncekinden sonra iki saniye, öncekinden sonra iki saniye, öncekinden sonra iki saniye. Şimdi bunu oluşturduktan sonra slide gösterisimi şimdi tekrardan başlatıyorum. PowerPoint öğreniyorum. Çıktı. Giriş, ekle, tasarım, geçişler, animasyonlar ve slide gösterisi otomatik olarak şu anda karşımıza geldi. Evet arkadaşlar, bunu burada yapmış oldum. Şimdi ikinci sayfaya bir tane daha yeni slide ekliyorum. Slide ekledikten sonra ben bu slide'ın e, resim bir slide, resim slide olmasını istiyorum. Bunun için düzenden slide'ımı boş bir slide olarak yaptım. Ekle dedim. Resim. Buradan herhangi bir resmi eklemek istiyorum. Evet, şu anda resmi ekledim. Gördüğünüz gibi. Resmimi ekledikten sonra animasyonlardan şöyle istediğim animasyonu verebiliyorum. Hatta öncekiyle öncekinden sonra diyeyim. Şöyle biraz zaman versin.
Şimdi bu sayfa nasıl oluyor, görünüyor ona bakalım. Evet arkadaşlar, hem sayfaya geçiş verdim hem de animasyon verdim. İlk sayfamızı da geçiş verelim. Şimdi slaytımızı başlatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slaytımız oluşmuş oldu şu anda. Ardından bu slaytlara ee, şöyle geçişler, animasyonlar, slayt gösterisi, ee, ses de eklemek istiyorum ben. Bunun altına e, bir slayt daha ekleyeyim. Oraya da resim ekleyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya da resim ekledim. Bu resme de geçiş verelim. Şöyle açılsın. Üstüne de animasyon verelim. Şimdi tekrardan bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, böyle bir slaytımız oluşmuş oldu. Ama slaytları ben ee, ses de vermek istiyorum. Video da ekleyebiliriz. İlk önce videoyu mesela ee, küçük resim videosundan buraya video ekleyebiliriz. Mesela ne olsun? Şöyle bir tane videomuz olsun. Şu anda resim gibi gözüküyor ama slaytımızı çalıştırdığımızda bu küçük bir animasyon GIF gibi hareket edecek.
Bir de ben e, buraya ses eklemek istiyorum. Ekleye geldik. Ses, küçük resim sesi, ses kaydet diyor. Eğer bilgisayarımız yeterli donanıma sahipse e, sesimizi kaydedip ya da başka bir sesi kaydedip buraya ekleyebiliyoruz. Mesela ben buraya küçük resim sesi var. Telefon. Bir daha tıklayalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya ses ekledim. Ama sesi istiyorum ki tıklatınca değil, animasyonla birlikte çalsın. Bunun dışında bir denemesini yapıyorum. Evet, şimdi tekrardan yapalım. Evet, şu anda slaytımız çalışıyor. Evet, sesimiz de gördüğünüz gibi sesimiz de şu anda çaldı. Ee, ikinci olarak da ben buraya da tekrardan ses eklemek istiyorum. Ekle. Ses. Şunu da denemek istiyorum. Ses kaydeti. Kayıtlı ses diyor. Tekrardan yapalım. Evet, desteklemiyor sanırsam bilgisayarım. Ondan dolayı ekleyemedim. Buraya da ses eklemek istiyorum. Dosyadan ses, pardon, şuradan gene bir ses alalım şöyle. Üçüncüyü de Şöyle buradan resimler de ekleyebiliriz ekstradan. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar oluşturduk. Ee, bundan sonra da slide gösterisini geldik. Slide gösterisinde e, baştana tıkladığımızda slaytımızı baştan itibaren gösterir. Evet. Geçerli slayttan var. Geçerli slayttan ise hangi slaytta kaldıysak o slayttan itibaren gösterim yapar. Slide gösterisini yayınla dediğimizde internet ortamında slide gösterimizi yayınlama butonu sekmesi çıkar. Özel slide gösterisi. Yani özel slide gösterisi de tıkladık. Özel gösteriler. Ben mesela yeni dedim. Sadece birinci slaytıma atıyorum. Tamam dedim. Kapat dedim. Şimdi tekrardan özel slide gösterisini geldiğimde benim o birinci slaytı attığım tek bir slide olarak gösterime girecek. Özel gösteri bir olarak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi özel gösteride slaytın bir tanesini oraya atmış oldum. Slide gösterisini ayarla var. Slide gösterisinde burada konuşmacı sunacak tam ekran, kişiyi göz atacak pencere, bilgi noktasında göz atacak tam ekran gibi seçenekler vardır. Artı slaytı gizle bölümü vardır. Atıyorum e, burada slaytlarımız var ama ben e, araya konuşma metni gibi başka bir slide ekledim ama o slaytı gizlemek istiyorum. Şurada göstereyim. Slaytı gizle. Şu an bu ikinci slaytımız gizlenmiş oldu. Şimdi ben slide gösterisini başlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci slayta otomatikman üstünden geçiş yaptı. Yani ikinci slaytı yok saydı. Ben ne yaptım orada? İkinci slaytı oraya koydum. Ee, bilgi notu gibi ikinci slayttaki bilgileri sunuculara anlat, e, göstericilere anlatırken oradan bir nevi kopya çekmiş gibi olduğumu düşündüm. Yani ondan dolayı ikinci slaytı e, göz ardı ettim. Ama bunu şey görmüyor. E, slaytı açtığımda konuşmacılar, e, dinleyiciler görmüyor ama ben görebiliyorum. Tekrardan slaytı gizli yapalım. Bunu aktif hale getirelim. Zamanlama provası. Mesela burada zamanlama provası kayıt yapılıyor diyor. Buradan zamanlama provasından bir zamanlama seçebiliyoruz.
Slide gösterisini kaydet. Mesela buradan kayda başlangıçtan başla, kaydı geçerli slayttan başla. Burada istediğimiz seçenekten başlayarak slide gösterimizi kaydedebiliyoruz. Deneyelim. Evet, şu anda kaydımız yapılıyor. Evet, şu anda kaydımız bitti. Bunu istersek kayıt edebiliyoruz arkadaşlar. Buradan otuz beş saniye yakın bir gösterimiz oldu. Bir de e, yan tarafta gözden geçir menüsü var. Görünüm var. Eklenti, eklentiler var. Bunların üzerinde de kısaca bir geçmek istiyorum. Yazım denetimi bizim için yani çok fazla gerekli olan bir şey değil. Çevir. Burada mini çevirici vardır. Buradan da gerek duyduğumuzda çeviri yapabiliyoruz. <clears throat> Dil, dil seçenekleri. Buradan dil seçeneğini ayarlayabiliyoruz. İstersek ee, internet ortamından bazı dil programlarını yükleyebiliyoruz. Yeni açıklama. Açıklama burada alt tarafa not olarak eklenir. Böyle düşünelim. Mesela yazalım ki PowerPoint programı. Bunu ekledim. Burada göründü. Ama slide gösterisini başlattığımda hiçbir şekilde eklediğim not gözükmeyecek arkadaşlar. Şurada zaten kapanır bir halde. Görüldüğü gibi. Daha sonra görünüm menüsünde e, ondan önce not ekleme bölümü vardır. Slaytımızın biz alt tarafına not ekleyebiliyoruz. Bu eklediğimiz notları e, şimdi ne yapalım? Mesela PowerPoint'te PowerPoint programında ekle menüsünü unutma diye not düştüm.
Ben bunu burada eklerim. Ekledim notu izleyiciler görmez. Ama ben buradan bundan ee, bazı hatırlat, hatırlatmalar sayesinde ee, slaytımı sunarken bana yardımcı olmuş olacak. Slide sıralayıcısı vardır. Buradan slide sıralayıcısında e, değişiklik yapabiliyoruz sıralamada. Notlar sayfası. Notlar sayfasında ben bak az önce gösterdim. PowerPoint sayfasında programında ekle menüsünü unutma. Yani buradan da ekleme yapabiliyoruz. Aynı işlemi. Yani buradan biz e, üstteki slayttaki anlatabilecek olduğumuz şeyleri alt tarafa not olarak geçebiliriz ve bunu hiçbir şekilde dinleyiciler görmez. Okuma görünümü. Şöyle okuma görünümü de gelebilir. Asıl slide zaten tekrardan böyle hepsinden de gelebiliyor. Gördüğünüz gibi asıl başlık diye bir sürü slaytımız çıkmış oldu. Tekrardan geriye geldik. Slide gösterisi, görünüm. Burada da arkadaşlar bizim için çok fazla gerekli olan şeyler değil. Eklentiler. Eklentide de e, burada ses kaydı yapabiliyoruz. Eğer az önce söylediğim gibi bilgisayarımız yeterli donanıma sahipse buradan da PowerPoint içerisine ses kaydı yaparak e, izleyicilere sunma imkanını sağlamış oluyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar PowerPoint sunumumuzu oluşturduk. Bunu yaptıktan sonra bir izlemek istiyoruz. Slide gösterisini başlatalım. Şuradan da başlatabiliriz. Slide gösterisi diye iki türlü başlatma seçeneğimiz vardır. Ama ben genelde burayı kullanıyorum. Bastım. Slide gösterimiz başladı. Hareketli resmimiz de bir kez oynadı. Şu anda yazılarımız alt alta geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda slide gösterimiz sonlandı. Slide gösterimizi yaptık. Slide gösterimizi bitirdikten sonra da kaydetmeyi unutmamamız lazım. Dosya, farklı kaydet. Nereye kaydedelim bunu?
Masa üstüne kaydedelim. Masa üstünde bilgisayar derslerinin içerisine kaydedelim. Kaydettik. Artık sunumumuz kayıtlı bir şekilde oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalımı beğenmeyi unutmayalım.